Hepinize arkadaşlar bu sizlerle e, Minecraft'ta bin tane gördüğünüz üzere şu T N T'leri patlatacağız. Evet, o zaman hemen patlatmaya geçelim. Evet, şimdi e, şimdi söylemek gerekirse bunu ben tek başıma yaptım. Hiçbir yardımım yok. O zaman hemen patlatmaya geçiyoruz. Gördüğünüz üzere durun, biraz fazla yapmışım. Patlattım. Kaç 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 kaç, bilgisayar çökecek. Allah. Ne kadar güzel. Şaka yaptım. Tabii ki de bunu patlatacağız. Hazırsanız tam şuradan, bu arada içi boş, onu da söyleyeyim. Ben yani o kadar uğraşmayacağım. <laughs> Patlattım gitti. Bilgisayar çökecek. İyi günler. İyi günler, iyi oyunlar. Geldik ve bilgisayarın çöktüğünü görmek üzere burada toplanmıştık. Abi bilgisayar çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Ana. Abi. Abi şuna bak. Abi bu ne? Abi yan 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 yan. Abi çok iyi. De pek bir şey olmadı. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Tabii ki de şaka yaptım. Hey, beni bekleyin. Hey, süper. Yalnız ben nasıl bir dünya yarattım bilmiyorum ama e, şey dümdüz dünya ve ağaçlar var. Ama çimenlik olduğu içindir. Hadi bunu da patlatalım. Bunun, bunun neden burada olduğunu bilmiyorum. Öyle deneylerde kalmış bu da. Hatırlarsanız deney yapıyorduk. Hadi şimdi onun etkisi bu kadar. Onun etkisi o kadar hatta. Neredesin? Şu kadar etkisi. Tamam. Onun etkisi bu kadar. Bir tane T N T'nin etkisi. Dın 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 dın. Bu kadar. Yani e, üç tane T N T'nin etkisi. Elma vardı, görmedim zannetmeyin. Hat-, hatta bu kadar. Dört tane. Üç tane. <gasps> Dört tane, üç tane. Bu kadar. İyi. Neyse, bitti. Yani bu kadar. Ne yapalım, yapacak bir şeyim yok. Hadi yakalım her yeri. Ne dersiniz? Hadi her yeri yakalım. Finas da finas. Dın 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 dın. Yan. Lama kızgınca meğledi yazıyor. Sen beni dalga mı geçiyorsun lama? Lama, ben sana binebilir miyim? Merhaba lama. Lama, sana bineceğim şimdi. E şu lamaların sesi çok değişik. Lama, ben sana biniyorum. İzin ver. Ya.
Aferin. Aferin benim lamama. E oraya ne koyuluyor? Allah Allah. Seni öldürebilir miyim ben? Ben seni çok sevdim. Sen benim. Sana özel alan açacağım. Şimdi hazır mısın? Özür dilerim. Sana vurmak istememiştim. Amacım o değildi. Ya bir dur. Bir durar mısın kardeşim? Lamaya özel alan açıyoruz evet arkadaşlar. Neyse gel gel. Korkma gel. Gel gel yürü yürü. Korkma kardeşim yürü. Korkma. Korkma yürü. Bak bir şey yok. Bir şey yok. Oradan değil. Hayır bak. Hayır. Ya geç. Heh şöyle ya. Hadi hadi çık, acıdım. Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Daha çok böyle Minecraft videosu gelmesi istiyorsanız video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.